Koltuk fiyatları şu an mağazalarda 10 bin liraya da koltuk takımı var. Ama 10 bin liraya alınan koltuk takımı gerçekten koltuk takımı demek neredeyse imkansız mucize demek. Çünkü kavak ağacından yapılıyor. Kiloluk sünger, kiloluk kumaş bazında yapılıyor. Bugün evinize iyi bir koltuk almak istiyorsanız 45-50 bin lira, hatta 70-80 bin lirayı gözden çıkartmanız lazım. Çünkü şu an iyi bir koltuk bu bantlarda satılıyor. Biz de zaten koltuğun bütün ana aksamlarını değiştiriyoruz. Süngeri olsun, kumaşı olsun, ayağı olsun, model değişimi olsun. Her şeyden önce kaliteli bir işçilik var. İnternetten olsun, mağazada olsun beğendikleri bir modeli bize sunarlarsa biz zaten o modele benzetiyoruz. Şu an düğün yapanlar çoğu 5-6 tane müşterim, öyle söyleyeyim size. İkinci el koltuk alıp bizde düğün paketi olarak yaptırıyor. Çünkü alım gücü çok düşük şu anda. 2022 yılında İnegöl Koltuk ailesi olarak bütün Çorlu, Trakya bölgesine hizmet vermiş bulunmaktayız. Öncelikle bize bu yolda öncülük eden Baroni Koltuk firması, bütün Trakya'da bilinen bir firma. Baran Günay'a bize desteklerinden dolayı bize öncülük ettiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Şu anki fiyat yükselişlerinden dolayı insanların alım gücü düşük olduğu için sıfır koltuk almak çok zorlaştı. Asgari ücretle çalışan bir vatandaşımızın gerçekten sıfır bir koltuk alma hayali artık neredeyse imkansız. Bu doğrultuda insanlar bizi tercih ediyor. Bizim kalitemizi, uzman ekibimizi, işçiliğimizi, biz bu yolda bir marka olmak istiyoruz. Bütün Çorlu önceliğimiz, daha sonra bütün Trakya bölgesine hizmet vermek istiyoruz. Kaya Kumaş olarak onlara da teşekkür etmek istiyoruz. İnegöl Koltuk ailesi olarak her zaman elimizden gelenin en iyisini, kalitemizi her gün yükseltmemizi, tek amacımızın kalite olduğunu bütün halkımıza burada sizin medya mensupları aracılığıyla iletmek istiyorum. Herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyorum.